Anahtarı çıkart. Ya aşkım anahtar bende değil. E kimde? Sende ya. Ha tamam unuttum pardon. Hani yok. Ha. Ay şükür gelebildik. Hadi gel geç içeriye. Geçtim. Ben geldim. Bakalım. Allah parayı çıkardım. Şöyle cüzdanımızı şöyle koyalım. Sonradan anahtar çıkmıyor aşkım. Anahtar çıkmıyor. Çıktı. Anahtarımızı da koyalım. Tamam. Hadi şimdi gidelim. Erkolan kapatılsın. He bu arada şey hani bizim diğer evde eşyalarımız kalmış. Onları almaya gideceğiz değil mi? Ha biz onları unuttuk neyse. Of yanında çocuk aldık vallahi çok iyi. Tamam ben şöyle yukarıya çıkayım. Menidanın. Ha, hadi geçelim bence de. Bence de yahu. Ben buraya yok. Ayol. E şimdi biz niye buraya hep toplandık? Bilmiyorum ben gidiyorum. Arabayı getir buraya! Aa, tamam ben getirdim tamam. Aa, bu senin gözlüğün. Bu benim. Apamın. Bu senin. Senin annenin. Bu apanın. Neden ne var? Aa bilgisayar. Ya bırak bilgisayarımı ya. Tamam ben kalmadık bilgisayarına. Aa bilgisayar benim mi bu? Ya bırak bilgisayarımı küçük velet. Ya ben velet değilim ya. Ver bunu bana, bu benim. Ya ver şunu küçük velet. Ver. Sen şuna velet gerizekalı. Neyse bu benim. Ya bir beraber. Dur yanlış oldu. Apa bu senin. Pimbişko benim. Bu da kalem benim. Diyorum. Şunu şöyle koyayım. Ya abla çek şu üstünü ya. Tamam alacağım bekle. Şöyle koyalım. Tamam. Ya al şu üstünü ver bana üstümü ya. Gıcık.
Gıcık. Neyse. Ben de oynayacağım. <laughs> Tamam. Üstümü değiştireyim. Gideceğim yine aldım. Anne şunun etiketini çıkart. Çıkartayım. Çıkardım. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse sen uzaylı mı? Dur. Ay, bu kısmı alsın. Ay. Tamam anne, gidiyorum ben. Arkalar kapatasın. Ver lan sen de bir küçük bücür ver üstüme. Bir de üstümü ver diyor. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Şunu alın ya. Al şunu gerizekalı. Ay neyse ben çocuğu... Çocuğun şeyi yok. Ben hemen getiririm. Hokus. Dur. Hokus pokus. Hokus pokus. Aha da burada. Şöyle kapatalım. Çocuk çıkmasın. Koy şuraya. Tamam. Biberon da bende. Şöyle koyalım biberonu da. Tamam. Emziğini de ver bana. Koyalım onu da. Tamam. Of ben de çok yoruldum. Ben de uyuyacağım. Vallahi çok uykum var. Of çok uykum var ya. Allahu Ekber. Hemen sabah oldu. Akşam oldu vallahi. Dakikalık oldu vallahi. Vallahi de dakikalık oldu be. Al kulak patasın. Şimdi dur. Şunu şöyle var. Şu günlükleri şöyle. Şöyle. Tamam. Şöyle kapatalım. Çocuklar yarın gideriz eve. Tamam mı? Tamam. Tamam. Ay. Hadi herkes yatsın. Hadi gelin çocuklar, ben sizi yatırayım. Yat bakalım yat. Sen de yat kızım. Kediyle beraber yatacağım mı? Evet yatacağım. Tamam. Bekle gel buraya, ayıcını vereyim sana. Al bakalım ayıcını. Dur bakalım. Ay. Aşkım ben bir banyo yapıp geliyorum, tamam. Bebek ağlarsa süt var bak dolapta. Dur şuraya açık olarak koyayım. Tamam aşkım, hadi sen git.
Aa, burada üstler var. Ha, demek ki buradalarmış. Tamam, buradalarmış. Hiç yere gitmeye gerek yok. Burada çocukların üstü. Aa, bu da benim üstüm. Tam gecelik olarak bunu giyerim. Zaten çok güzel, rahat. Şunu şöyle, şunu da şöyle. Şunlar da çocukların. Şöyle onları da çocuklara vereyim. Şu kızın, şu ikisi oğlum niye bunu alıyor ki bu kız? Oğlan şey mi giymek istiyor bu illa? Ya. Şöyle koyalım. Tamam, artık duş alabilirim. Şunu giyeyim. Şu kirli. Doktor. Ha, bu kirli değil, tamam, çıkardım. Ha, şimdi hemen girelim. Bıcı bıcı yaparım, darinle mis gibi kokarım. Mis gibi kokarım, darinle bıcı bıcı yaparım. Bıcı bıcı yaparım, darinle mis gibi kokarım. Ay, tamam, artık bitti. Üstümü giyineyim. Tamam, artık gidebilirim. Artık. Ay, iyi geceler. Of, şükür gelebildim vallahi. Ay, şunları da artık dolabıma koyayım. Zaten yarın okul var, çok yorgunum, üstümde alayım. Of, geceliğimi giymedim ya. Geceliği artık şu yapayım. Şimdi şunu şöyle, şunu da şöyle kapatalım. Artık yatayım. Arka kapatırsın. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı unutmayın ve bay bay.